Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Benim güzelliklerim geldi. Bir kısım içeride, bir kısım dışarıda. Bu fıstıklarımı e, bir ilk önce göstermek istedim arkadaşlar. E, bunlar e, sipariş üzerine gelen aglonemalarım arkadaşlar. E, biliyorsunuz e, sipariş, ön sipariş aldım. Ona göre getirdim. Gerçekten kırmızı da bulmak zor. E, biliyorsunuz bunların fiyatları sekiz yüz elli T L idi. E, onun için e, şöyle bir önden göstereyim. İsteyenler e, tekrar bana dönüş yapabilir arkadaşlar. E, bir tane Fatma ablama ayıracağım. E, bir tane Azime teyzem istemişti. Bir tane de Ayşe Hanım istemişti. E, diğer ikisini hatırlamıyorum. Kimler istediyse bana tekrar dönüş yapsınlar. Ben mesajlara e, dönüp size yazıncaya kadar vakit geçer arkadaşlar. Dediğim gibi bana yazabilirsiniz. Bakın şu dikensiz güller geldi arkadaşlar. Çok güzel. Boyları kısa ama dolu dolular. Şöyle hani çiçek açısından dolu dolular. Diğer peyzajdan aldığım uzun boyluydu. Ee, ama bunların çiçekleri daha fazla gördüğünüz gibi. Bir tane beyaz, bir tane de böyle mor var. Şöyle. Ee, boyutları da şöyle arkadaşlar. Bunlar yüz elli T L isteyenler için çok güzel değişik bir şey. Dikensiz gül deniliyor buna. Diğer bir ismi var ama şimdi telaffuz edemiyorum. İsteyenler dönüş yapabilir arkadaşlar. Böyle aglonemalarımızın boyu böyle bu şekilde arkadaşlar. E, İthal'den geliyor aglonemalar. Bunlar ithal olanlar. E, ilk çıkan yaprakları böyle, renkleri böyle çıkıyor. Sonradan gittikçe şöyle şöyle koyulaşıyor arkadaşlar. Kıpkırmızı oluyor. Ee, daha da hani canlılaşıyor ev ortamında, kızarıyor. Ee, bunlar da harika salon bitkileri arasında e, böyle e, salonunuza ayrı bir hava katan, ağırlık katan bitkiler arkadaşlar bu aglonema türleri. Ee, dediğim gibi bana dönüş yapabilirsiniz. Şunlar geldi. Bunu da bulmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Ee, bunu da bir adet bulabildim. Onu da üç kök olarak ayırabildim arkadaşlar. Ee, bir adet dört yüz T L'lik var. Bir adet şöyle kocaman yapraklı, iki yaprağı var ama yaprakları çok büyük. Şöyle köklü yine anaç bir gövdeye sahip. üç yüz elli şey üç yüz T L, şu iki yapraklı üç yüz T L, şu da üç yüz elli T L'lik arkadaşlar. Boyutu üç adet var. İsteyenler vardı. Yine hani boyut ve fiyat olarak bakarsanız dönüş yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu kızımdan geldi. İçeride de bunun devamı var. Arkadaşlar şu tekrar bundan getirdim. İnanın zor ayırdım bunu da. Ee, şöyle mor lila renkli, şöyle arka e, yaprakları lila arkadaşlar. Böyle alacalı, yeşil ve beyaz alacalı. E, bu da ay bu da kaç paraydı? üç yüz elli T L'lik boyutu arkadaşlar bu. Şöyle bayağı bir dallı budaklı.
Ee, burayı geçiyoruz. İçeriye geçeceğim şimdi. İçeriye geçmeden önce bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Oh, şuraya geleyim. Evet, ortalığı yıkmadan geçersem. Ee, şurası iptallerden çıkıyor. Ee, çıkan kargolarımızda istenen türler e, vardı. Ama bir ablamız ayırttı bunları. Ve bugün de iptal etti. Kendisine çok teşekkür ederim. Ayrıyeten hani e, gerçekten üzücü bir durum. E, bu tür durumlara da çok üzülüyorum. Kaç kişi şeker begonya sordu. Giden kargoların içinde sordular arkadaşlar. Şimdi de tekrar iptalden çıkıp satışa çıkıyor arkadaşlar. İsteyenler varsa şöyle yüz ellilik şeker begonyalar satışta. Şöyle kırmızı sardunya, bayrak kırmızısı sardunya satışta yüz elli T L. yüz elli T L şu satışta. Şu yaprak güzelleri de şöyle elli T L'den satışta. Direkt engelliyorum arkadaşlar. Hani bir kere bir şans vermiştim kendine. Yine aynı şey oldu. Bu sefer direkt engelledim. İyi niyetimi suistimal edilmesini istemiyorum. Şöyle zeytin dallı dua geldi. Filiz ablacığım senin. Ee, gerçekten hani iyi niyetli davranıyorum. Ama e, yani ben aptal değilim arkadaşlar. Yani yok kızlarım aldırmıyor, yok çocuklarım istemedi. Madem hani e, böyle şeyler var, baştan almayacaksınız. E, ne benim hakkıma gireceksiniz, ne başkasının hakkına gireceksiniz. Şimdi o türleri almak isteyenler bir daha kargo yaptırsa bir kargo bedeli daha ödeyecek. Yazık günah değil mi? Ha, bunu düşünerek e, alışveriş yap- yapılsın istiyorum arkadaşlar. Ve böyle e, arkadaşları da direkt engelliyorum. E, diğer türlerini de isteyen arkadaşlara ekleyeceğim arkadaşlar. Ona göre ayarlayacağım. Bakın şöyle hoyalarım geldi. O kadar büyükler, o kadar büyükler ki arkadaşlar, bakar mısınız? <laughs> Bir buçuk metre kadar var. Şöyle tutuyorum tam belime. Belime kadar geliyor arkadaşlar. O kadar büyük, o kadar uzun. Şöyle koyayım. Bakın kaç tane dalı budağı var. Yeni sürgünler veriyor ve bir e, evet burada. Bir çiçeği de var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Harika bir tür, harika fıstık. Şöyle bakın. Harika bir şey. Arkadaşlar bu böylece iki yüz elli T L. Şöyle en büyük dallılar arkadaşlar bunlar iki yüz elli T L. Anaç. Şöyle çiçeklerinden de bellidir. Bakın çiçek veriyor. Muhtemelen şurada bir yerde daha gördük ya, o da çiçek galiba. Nerede gördüm?
Bir yerde daha bir şey görmüştüm. O da çiçek olsa gerek. Ha, şu çiçek olabilir mi ki? Şu çiçek olabilir mi ki? Olabilir. En büyük dalı böyle dallı, budaklı. Şöylece arkadaşlar. Rahat görebilmeniz açısından. Şöyle bakın ne kadar uzuyor. iki yüz elli T L. Şunlar da şöyle bakın. Şöyle bu da uzun. iki yüz elli T L. Şu da şöyle bir tık, bu da uzun ama şöyle dal sayısı az olduğu için iki yüz T L arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Harika yaprakları var. Şöyle bakın çok değişik. Tekrar söylüyorum. iki yüz T L, iki yüz elli T L, iki yüz elli T L. Şurada da var bir tane. Bakın bu da iki yüz T L arkadaşlar. Hani boyu bir tık kısa. Çok güzel. Şöyle. Ay. Telefon mu çalıyor? Babana götür hadi. Benim telefonum. Neyse dursun anneciğim. Ee, benim telefon hafızası dolu olduğu için arkadaşlar ben oğlanın telefonuyla çekiyorum. Bir an önce şunları bir göstereyim. Ee, bir diğer tür bakın bu hoya geldi arkadaşlar. Bu hoya da çok güzel. Çok farklı bir şey. Şöyle bakın çok güzel arkadaşlar bu da. Şöyle isteyenler varsa bunlar da yüz yetmiş beş T L. Şöyle bakın. Çok farklı. İthallerden geldi. üç adet var. Şöyle üç adet yüz yetmiş beş T L arkadaşlar isteyenler için. Şöyle koyayım. Şu kızlar geldi. Bakın. Şöyle boy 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 sıralı. Ee, yani çok bölemedim arkadaşlar bunları. Ee, inanın çok bölemedim. Şöyle göstereceğim. İnanın zor da diktim. Çocuk durmuyor. Çok rahatsız oldu yine. Böyle grip gibi oldu. Ağzı burnu akıyor. Onunla uğraşmaktan e, şey yapamadım. Şöyle boyut olarak ayırıyorum arkadaşlar. Şu üç yüz T L'lik bir boyutu. Bu bayağı büyük. Şu da üç yüz T L'lik bir boyutu arkadaşlar. Büyük. Şu iki yüz elli T L'lik. Şu iki yüz elli T L'lik boyutu. Şöyle bakın dolu yine. iki yüz elli, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz. Şu da iki yüz T L'lik arkadaşlar. Şu yaprağın burası biraz gitmiş. Şöyle iki yüz T L'lik boyutu. Şimdi türler var daha. Ben onları bir getireyim, göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, masanın üstünü e, türlerimi getirdim. Kalan türlerimi şu Rapunzel'lere <laughs> uzattım. Çok güzel gözüküyorlar. Şöyle masanın bu tarafına uzattım arkadaşlar. Bu taraftan sarksın diye. Evet arkadaşlar. Ay. Ay şuraya bir geçeyim. Ay şunu göstereceğim. Şuna bayıldım bayıldım. Ay şunun tatlılığına bir bakın arkadaşlar. Çok güzel, çok harika bir şey bu ya. Şuna bakın. Bildiğiniz tül gibiler. Tül gibiler bunlar. Ay çok tatlı arkadaşlar, çok tatlı. Bakın bakın nasıl güzel, nasıl güzel. Şöyle kuşkonmaz <laughs> denilen tür. Arkadaşlar bakayım. Yazıyor mu üstünde? Bakayım yakından. Göremiyorum ki. İsmi Aspara, asparagus. Asparagus. Kuşkonmaz dolu dolu arkadaşlar. Böyle isteyenler varsa iki yüz elli T L çok güzel bir şey. Şöyle de bakın şuralardan yeniden çıkıyor galiba. Böyle büyümeye geçiyor. Ama çok güzel, pamuk gibi, pamuk. Pamuk şeker gibi. Ay çok tatlı arkadaşlar, bakar mısınız? Çok değişik bir şey. Ben bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Gösteriyorlardı ama böyle çok değişikti ama çok güzel. iki yüz elli T L arkadaşlar bu. Şöyle hoyalarım, üç adet hoyam geldi yine. Bundan da isteyen arkadaşlar vardı. Ee, ne olursunuz bana tekrar yazar mısınız arkadaşlar? Ben tek tek isim hatırlayamıyorum. Ee, şu hoyalarda üç yüz T L idi arkadaşlar. Bu da çok farklı bir hoya. Bu yuvarlak yapraklı değişik bir şey. üç yüz T L. Bakın bu da çok farklı. Şöyle yüz yetmiş beşlik olan şöyle ince uzun yapraklı. Arasında çok fark var. İsteyen varsa. Ee, bir de şunlar geldi arkadaşlar. Şu zakkum galiba, tam hatırlayamadım. Şöyle bunlar yetmiş beş T L arkadaşlar. Şöyle şunlar geldi tekrar. Ee, bir Ayşe ablaya göndermiştim. Ee, bunun gerisini istedim arkadaşlar. Bunlar e, katlı kırmızı sardunya arkadaşlar. Gül sardunya. Katlı kırmızı gül sardunya. Öyle geldi. Şöyle bakın dalları. Köklerine bakmadım hiç, bakayım. Şöyle köklü arkadaşlar. Toprakta yapmak istemiyorum ama şöyle köklü. Yine döküldü masamın üstüne, bir bakar mısınız? Daha yeni sildim halbuki. Ee, ve Pers kalkanı. Bunun e, birisi Azime teyze senindi. Pers kalkanının. E, önden gönderdiğime koymuştum ben onu. Pers kalkanları da şöyle arkadaşlar yetmiş beş T L. İsteyenler varsa bir kişiye daha mı ayıracaktık bundan bilmiyorum. Eğer ayırmayacaksak ee, şey olur. E, Bunlar dört adet satışa çıkar, yetmiş beş T L. Ee, şöyle bir tane Japon balığı çiçeği. Kimler istediyse arkadaşlar. Ee, Japon balığı çiçeği iki, üç adet mi vardı bilmiyorum. Öyle olması lazım. Bir de şöyle ruj çiçeği geldi. Bu da ee, Sevim abla senin ruj çiçeği istemişti. Şöyle küçük bir şey olsun Elvan demişti. Ee, Sera'dan istedim arkadaşlar bir adet ruj çiçeği. Bunun fiyatına bakmadım. Bir bakayım uygun fiyatlı mı? Ona göre dönüş yaparız. Sevim ablanın o. Ee, bir de şöyle siboldilerim geldi arkadaşlar. Köklü. Bakın bunlar yüz T L. Kendi e, uzun boylu, verigatalı, e, hafif köklü siboldilerimi elli T L'ye veriyordum. E, bakın dıştan gelince böyle biraz fiyatlı oluyor. Ama yine de güzel fiyatı. Çünkü içinde iki üç kök var gibi gözüküyor. Bunlar da yüz T L arkadaşlar. İsteyenler için siboldi. Ah, şöyle siyah e, oya ağaçları geldi. E, şöyle bunun birini ayırdım. Bunun biri Kadriye abla senin. E, şu ikisi satışta. E, inanın bunun fiyatına bakmadım. Ne olduğuna. Hemen bir bakayım arkadaşlar. Fiyatına dönüyorum size. Evet arkadaşlar, bunlar yüz T L. E, siyah oya ağaçları. Oya çiçeği olan tür bunlar. Dış mekan bitkisi. İsteyenler ulaşabilir. E, şu kızımız da yetmiş beş T L. Ruj çiçeği arkadaşlar. E, fide olarak. E, Pers kalkanları, kalkanları yetmiş beş dedik. Şu gül sardunyaları söylemedim herhalde fiyatı. Bunlar da iki yüz T L arkadaşlar. Çok çok güzel. Bakın. Şöyle kırmızı katlı gül sardunya. İsteyenler için bir tane de şu kız var arkadaşlar. Çok güzel. Bakın. Bunun fiyatını da inanın bakmadım. Hemen bakıyorum. Ee, bu da arkadaşlar bir adet geldi. Bu da farklı bir hoya cinsi. Bu da iki yüz T L arkadaşlar. Bu fiyata da çok çok uygun. Bir adet kapanın <laughs> elinde kalır. iki yüz T L'yi de kaçırmayın derim. Ee, hoyalardan bu hafta çok. Şurada bir adet geldi. Kuşkonmaz. İsteyenler için. Evet arkadaşlar, şarj bitiyor. Bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. WhatsApp'tan dönüşlerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.